Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da bir seni yakamadım, beni yaktığın gibi. Çölde su, mapusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sen araya korkular koydun, yasaklar koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdığında ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım, yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmez, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi, böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı. Bütün korkularına arka çıktım olmadı. Dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum yağdım avuçlarına olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı. Artık benden pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan, çek silahını, daya sırtıma. Titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi?